Babam enkaz altında. Allah rahmet eylesin. <laughs> Yani çok üzgünüz. Allah rahmet eylesin Tajdin'e. Ondan geriye kalan tek şey, eğer yakışıklı 1.80 uzun boylu çocuklar varsa bana yardıma gelebilirler mi araba sürmek için?
Dermişem. Aa, çok seviniyorum. Kahramanmaraş yıkıldı. Adana yıkıldı. Antep yıkıldı. Milyon kişi öldü. Belki buradaki açan, yayın açan ipneler de gebermiştir. Rabbim! Çok adını güzel vuruyorsun be. Vur. Yıktın mı? Yıkıyorsun yani. Öpüyorum. Allah senden razı olsun. Ya.
Yine bir deprem olsun, yerle bir olsun buralar. Şimdi ağlayacaklar, yapmayın kız. Ellerinizi açın, dua ediyorum deprem için. Yapmayın yazıklar, şimdi ağlayacaklar kız. Ağlama bayrama 3 gün kaldı. Hadi. Bir aman aç. Yaşasın deprem. Açsana.
Açsana bir tane.
Hadi.
Telefonunu, altınını, bileziğini çalıyorlar ya. Ben böyle bir şey görmedim ömrümde ya.
Gelen tüm yardım arabalarına çöküyorlar. Hiçbirine engel olamıyoruz. Tüm yardımlar gidiyor. Nereye yayabiliyorsanız yayın. Bir şekilde bu işi halledin. Hiçbirine engel olamıyoruz. Abi bu gördüğünüz çadırlarda hiçbir sıcaklık, hiçbir ısımısı, hiçbir şey yok. Hepsine de vatandaşımız kalıyor.
Sadece Türkler kalıyor ya.
Şurada içeride görüyorsunuz. Hepsini %90'ı mülteci. Hiçbir şekilde de engel olamıyoruz. Kavga ediyorlar. Bizim vatandaşımızı eziyorlar. Tüm herkese duyuruyoruz.
Erzak dağıtılıyor. Adamlar 8 kişi 8'de sıraya giriyor. Diğerleri aç, hiç bakmıyor gözünün yaşına ya. Böyle Allah bunların elinde kimseye düşürmesin.
Babam enkaz altında. Allah rahmet eylesin. <laughs> Yani çok üzgünüz. Allah rahmet eylesin Tajdin'e. Ondan geriye kalan tek şey, eğer yakışıklı 1.80 uzun boylu çocuklar varsa bana yardıma gelebilirler mi araba sürmek için?